Pandemi günlerinde yapılan hijyen çalışmaları, sosyal mesafeli etkinlikler ve hızlandırılan çalışmalar derken İstanbul Büyükşehir Belediyesi için de oldukça yoğun bir yıl oldu. Peki bir yıllık çalışmalarına baktığımızda İstanbulluların akıllarında en çok hangileri kaldı?
Barınaklar yapıldı sanırım birkaç adet.
Kreşler açıldı, değil mi? Evet, onlar açıldı. Evet. Sonra süt dağıtımı falan oluyordu çocuklara. Yani değil mi? Süt annelere. Ondan sonra bir parasız şey vardı, yolculuklar vardı öğrenciler için. Onları biliyorum.
Zannediyorum üniversite öğrencilerinin ulaşımında bir hayli katkı sağladı. Onların hayatlarını kolaylaştırdı. Onun dışında annelere ücretsiz seyahat imkanı sağladı. Süt veriyor.
Evet, ben de bir öğrenciyim ve burs aldım. O yüzden sevinçliyim.
Aklımda yaptığı sosyal faaliyetler, önemli sosyal adımlar var. Yardımları, ulaşımdaki yaptığı atakları.
Bu ormanlar hakikaten belediyenin yapmış olduğu kent ormanları muhteşemdi bu sene.
İlk pandemi başladığı zaman mesela burada şeyleri kazdılar. Bütün o yolları hazır trafik yokken bütün o altyapı çalışmalarını yaptılar. O iyiydi. Yani trafiği falan fazla engellemeden.
Süt yardımları, kadınlara yardım. Yani aydın bir belediye başkanımız. Ben tutuyorum yani kendisini beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Genç, dinamik.
Çalışmalardan ziyade aslında her şeyiyle çok akılda kalıcı oluyor. Özellikle Kanal İstanbul'a karşı bu kadar dik duruşun olabilmesi çok güven verici bir şey. Oyunuzun boşa gitmediğini hissediyorsunuz bir kere. Onun dışında hani taksicilerle ilgili alınan karar bence çok güzel ama bir türlü destek bulamıyor maalesef ki.
Yeni umutlarla gireceğimiz 2021'de İstanbullular nasıl bir şehir hayal ediyor? Yeni yılda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden beklentilerine.
Yani bu maalesef çok böyle uçuk bir hayal olur ama en azından metro hatlarının biraz daha arttırılması konusunda adımlar atılması diye söylerdim.
Ben aslında atık şeylerle ilgili çok ciddi projeler bekliyorum. Yani İstanbul'da çok ciddi bir kentsel dönüşüm var şu anda. Yeni yapılan siteler var. Aslına baktığınızda bunların biraz daha kendi içlerinde kendi enerjilerini üretebiliyor olması gerekiyor ama bunlar maalesef ki mümkün değil. En azından bu sitelere bazı zorunluluklar getirebilir. Kağıt atıkları, çöp atıkları, bunların değerlendirilmesiyle ilgili.
Ya ulaşımın daha kolay ve rahat olduğu bir İstanbul istiyoruz açıkçası.
Trafiğine bir çözüm bulunsa çok güzel olur.
İstanbullular için.
Sadece trafik değil canım. Yani sosyalleşme adına birçok adımlar da atılabilir tabii ki.
Yani temiz olmasını diliyorum. Başka hiçbir şey dilemiyorum yani.
Daha sakin bir yayılma politikası izlense daha iyi olur diye düşünüyorum. Hep şehrin merkezlerine, o sitelerin yapılacağı yerine daha uzak yerlere yapılsa.
Nasıl bir İstanbul hayal edersiniz önümüzdeki yıl?
Vallahi yeşili bol. Yani çok böyle betonlaşmayan, yeşil alanı bol. Yani ulaşımı rahat. Öyle dilerim yani.
Daha az ağaç kesilen, daha doğrusu hiç ağaç kesilmeyen. Yeşil. Evet, evet, evet. Bol sulu, bol yeşil.